Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenerek izlersiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin setinde aşk yaşamaya başlayan Hande Erçel ile Kerem Bürsin ayrılıktan 8 ay sonra hayranları tarafından görüntülendiler arkadaşlar. Sen Çal Kapımı adlı dizinin setinde tanışan Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkı Maldivler'de tam ortaya çıkmıştı. İkilinin iş anlaşmalarının sekteye uğraması için bağlı oldukları ajansların isteğiyle ayrıldıkları ile sürülmüştü arkadaşlar. Gazeteci tarafından görüntülenen Hande Erçel ve Kerem Bürsin gizlice görüntüleri geldi arkadaşlar. Ben de sizlere sunmak istedim. Umarım beğenerek izlersiniz. Canlarım benim, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.